<laughs> Uzun zamandır sizi göremiyordum. Ne iyi ettiniz de geldiniz çocuklar. Biliyor musunuz? Ben de sizleri çok özlemiştim. İyi ki geldiniz. Alın bakalım şunlardan birer tane de ağzınız tatlansın. Hey gidi günler, hey! Ben de bir zamanlar sizin gibi ele avuca sığmaz afacan bir çocuktum.
Yoksa bu da sizin kılıcınız mı?
O yıllar önce yaşamış bir kahramanın kılıcı. Plevne kahramanı Gazi Osman Paşa'nın.
Hı?
Kim bilir bu kılıç nerededir şimdi? Onu öpüp başıma koymak istiyorum.
Şükürler olsun, Plevnemizi düşmandan kurtardık.
Ama bundan sonra işimiz daha da zor paşam. Düşman bütün gücüyle kenti almaya çalışacak.
Haklısın. Ama unutma ki biz zorlukları yenmek, zaferler kazanmak için yaratılmış bir milletiz.
Hı? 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 Savulun! Savulun! Osman Paşa geliyor! Savulun!
Buyurun Osman Paşam. Kim bilir belki bir gün gerçekten Osman Paşa'ya bile su vermek onuruna ulaşırım. Hı? Bu gerçekten de Gazi Osman Paşa. Evet, evet o.
Müdafaa hattımızı buradan başlatıp ta oraya kadar uzatmamız gerekiyor. Aksi takdirde çok zor durumda kalabiliriz.
İnanılmaz derecede zeki bir adam. Bugüne kadar hiç denenmemiş savaş planları uyguluyor.
Ne kadar zeki olursa olsun gücün karşısında hiçbir şey dayanamaz efendim. Bir ay içinde yardımcı kuvvetlerimiz buraya ulaşmış olacak. Ben ilk saldırıda kenti geri alacağımıza inanıyorum.
Umarım dediğin gibi olur. Ama yine de çok dikkatli olmamız gerekiyor. Yine ne planlar hazırlıyor kim bilir.
2 ay içinde düşmanın beklediği yardımcı kuvvetler yetişti. Toplam asker sayısı 40 bine ulaşmıştı ve bununla birlikte 170 tane de topları vardı. O güne kadar görülmemiş büyüklükte tam 170 top. Türklerin gücü ise onların ancak 5'te biri kadardı. Ama Gazi Osman Paşa inanılmaz bir savunma planı daha hazırlamıştı. Ve sıcak bir Temmuz gecesi korkunç bir düşman saldırısı başladı. Günlerce süren şiddetli çarpışmaların sonunda düşman bir kez daha büyük bir yenilgiye uğramıştı. Ertesi hafta tüm Avrupa Türklerin bu inanılmaz zaferini konuşuyordu. Bu arada Plevne'deki Türkler arasında da Osman Paşa bir kahramanlık sembolü haline gelmişti. Öyle ki onun kahramanlığını dile getiren türküler dilden dile dolaşmaya başlamıştı.
Plevne'den çıkmam diyor. Kılıcımı vurdum taşa, taş yarıldı baştan
Adın ne bakayım senin?
Mustafa.
Büyüyünce ne olacaksın Mustafa?
Sizin gibi büyük bir kahraman olacağım.
Eline ne oldu bakayım senin?
Ekin biçerken orak kesti paşam.
Maşallah, bu yaşta ekin biçiyorsun ha? Hem de cepheye su taşıyorsun.
Bak Mustafa, kimseye muhtaç olmamak için biçen, gerektiğinde de cepheye su taşıyan bu eller gerçek bir kahramanın elleridir. Unutma, gerçek bir kahramanın elleri. İşte bu milletin isimsiz kahramanları. Onlar var oldukça bu vatan her zaman var olacak.
Bu arada aylar geçiyor, düşman kuşatması da amansızca devam ediyor, durum gitgide kötüleşiyor.
Teslim olmamızı bekliyorlar. Evet, yardım yollarımız tümüyle kesildi. Yiyecek, içecek ve ilaç sıkıntımız dayanılmaz hale geldi. Ama biz burada vatan toprağını savunmak için bulunuyoruz. Bugüne kadar vatanımızın, milletimizin onuru için canımızı seve seve verdik. Vermeye de devam edeceğiz. Teslim olmayacağız. Yarın gece ani bir saldırıya geçeceğiz. Düşman kuşatmasını yarıp çıkacağız.
Ertesi gece Osman Paşa kumandasındaki Türk ordusu ani bir hareketle düşman kuşatmasını yarmaya başladı.
Ne oluyor? Ne yapmak istiyor bu Türkler?
<laughs> Görünüşe göre kuşatmayı yarmaya çalışıyorlar efendim.
Çıldırmış olmalı bunlar. Çıldırmış bu Osman Paşa. Bu kadar güce nasıl karşı koyacaklar? Bu Türkler kendilerini ne zannediyor? Hem bir savaş dehası hem de inanılmaz derecede cesur bir asker. Düşmanım bile olsa böyle bir insanın ölmesini istemem. Topları ateşleyin!
Aa! Ha? Osman Paşa yaralandı. Osman Paşa yaralandı. Onu gördüm.
Ne dedin? Yaralandı mı?
Evet, askerlerimiz etrafını sardılar bile. Dilerseniz onu buraya getirtelim efendim. Ne dersiniz?
Hayır, biz onun ayağına gideceğiz.
Ha?
Dur! Ne yaptığını sanıyorsun sen?
O artık tutsağımız efendim. Savaş kurallarına göre onun kılıcını alıyorum.
Bırak o kılıcı yerine. Ben bu kılıcı alamam. Şu anda yeryüzünde bu kılıcı şerefle taşımaya layık olan en büyük asker odur. Hayatımda ilk defa böyle bir kahramanla karşılaşıyorum. Dünya askerlik tarihine şan ve şeref dolu bir destan hediye eden bir kahramanla. Böyle bir kumandanın kılıcı nasıl teslim alınabilir söyler misin? Sizi candan tebrik ederim. Sizin gibi bir kumandanla tanıştığım için onur duyuyorum. Artık bizim konuğumuzsunuz. Kılıcınızı daha önce olduğu gibi şerefle taşıyınız. Hı?
Biçtiğim ekinlerin başaklarından pişirdik bu ekmeği paşam.
Yalnızca bu kılıcı değil, o ekmeği de öpüp alnıma koymak istiyorum.